Gördüğümüz bu münferit fotoğrafların hepsini farklı demografilere ait olan insanlardan bana göndermesini rica ettim. Bunlar hem benim anılarımın bir parçasını hem de farklı insanların zihinlerinde bir zamanlar var olmuş anıların yekten kırıntılarına dayanıyor. Burada nasıl bir ortak nokta veya noktalar görebiliyoruz? Bu yapıların hepsi günün hangi zamanına okunu vurmuş olursa olsun yerinde hiç kımıldamadan duran ve üstünde durdukları gezegenin ezici hareketlerine karşı direnç gösteren birer strüktürler. Onlara bakıyoruz, aşık oluyoruz, onların içine giriyoruz, içlerindeyken yıkılıyoruz, ölüyoruz. Kolektif biçimde inşa ettiğimiz ve insanlığın ortak kültürünün onların üzerindeki iz düşümünü gözetliyoruz. İçlerinde yiyoruz, uyuyoruz ve sadece düşlüyoruz. Acaba onlara niye bu denli muhtacız veya onlar bize? Bizler onları inşa etmekle lanetliyiz. Onlar da bizi. Öyle ki bütün eylemlerimizin ve düşüncelerimizin katarsis noktası kendimize ait hissettiğimiz veya oraya kısa süreli de olsa ait olduğumuzu hissettiğimiz evimiz, arabamız, iş yerimiz, çocukluğumuzdan veya yetişkinliğe adım attığımız zamanlardan kalma ağaç evimiz veya muvakkat barakamız. Bu süssüz teşbihlerin ardında sadece bir gerçeklik var. O da bizler var olsak da olmasak da inşanın devam edecek olması. Çünkü bizler bir gün düşlemeyi ve düşünmeyi terk etsek de belki de tözümüz dışında birileri insanlıktan harici veya dahili düşünmeye ve düşlemeye devam edecek. Peki o zaman binalar, şehirler ve yapılar bizim varlığımızı tasdik etmeyecekse ne anlamı kalacak? Bu şekilde genişlemeye devam mı edecekler? Belki evet, belki de hayır. Belki de asıl soru bunun kontrolünün kimde olacağı. Buna var olduğumdan beri net bir cevabım olmadı. Fakat bir eserin belki de bir cevabı vardır. Bugün size bu sorunun cevabının olup olmadığına dair verebileceğim tek bir done var. O da Tsutomu Nihei'nin Blame mangası. Blame mangası Tsutomu Nihei tarafından bin dokuz yüz doksan yedi yılında piyasaya sürülmüş, kendisini cyberpunk ve bilim kurgu janrasının tam merkezinde tutmuş bir çizgi roman manga serisi. Mangakası yani çizeri Tsutomu Nihei kariyerine mimar olarak başlayıp sonrasında daha önce ilgi duyduğu bu alanın sıkıcı olduğuna kanaat getirdikten sonra bu mesleğini terk edip mangaka olan birisi. Kendisi hakkında her ne kadar belli bir oranda detaylı bilgiye sahip olsak da Tsutomu Nihei'nin asıl dairesel fikirlerinin iz düşümünü Blame mangası üzerinde görüyorum. Blame'in mangası ana konu olarak aslında şöyle. Kili adında bir android varlığın The City adı verilen devasa şehrin durdurulması için net terminal gene sahip bir humanoid organik varlığı, ana eserde net bir şekilde belirtildiği üzere bu bir insan, şehrin Builder adı verilen ve yapay zeka tarafından kontrol edilen devasa makinelerin şehri umarsızca insan aklının alamayacağı kadar genişlemesine engel olması adındaki arayışının temelinde konu alıyor. Hikaye genel itibarıyla pek çok farklı karakter, zaman atlamaları, devasa yapılar ve aslında yolculuğun kendisini temel alıyor. İyi de peki beni bu eserde büyüleyen esas yapı ne? Buna cevabım işlevsel güzellik ve edilgenlik oluyor aslında. Biraz daha açmama izin verirseniz, Kant'a göre güzel sanatlarda retinal ve hissel duygu uyandıran sanat eserleri güzelliklerini işlevsellikleri içinde saklarlar. İçerdiği bağlamdan veya temadan ziyade bir sanat eserinin ve yapıtın eğer işlevsel güzelliği var ise o yapıt gerçek bir sanat eseri olmaya daha da yakın hissettirir. İşlevsellik bağlamında sadece bir fiziksel amaca hizmet etmesi değil, insanların ortak paylaştığı anıların tekrar hatırlatılarak ortaya çıkmasını ve düşünsel anlamda bir işlevi olmasını da ihtiva eder.
I like this building.
Isn't it great?
Yeah.
It's a little run down, but it's still great.
Can I tell you something?
What?
I know a bit about Polshek in this building.
You do?
Yeah. He had this idea, Polshek did, of architecture being this sort of healing art, that it had the power to restore, and that architects should be responsible
Do you mind if I...
for the tour.
No.
I mean, with all the details of this building are mindful of that responsibility, especially since it was a structure for mental health. This building was meant to be both a literal and metaphoric bridge.
Bu tartışmaya tam anlamıyla katılmasam bile Blame üzerinde konuya baktığımızda konudan bağımsız olarak her panelin ve her karenin bende zihinsel olarak bir bütünselliğe, yani doğanın kendisi olan yapılara karşı bir anıya ve yaşamın işlevselliğine vurgu yapmamı sağlıyor. İnsanlar olarak dış dünyamıza veya iç dünyamıza hızlı bir bakış attığımızda kendimizi hep doğa ve yapıları ayrı tutan, eğer konu doğa ise daha pastoral görüşü bir arada tutup binalar, ortak yapılar, sanat eserleri veya postmodern yapıları düşündüğümüzde onları daha insani, doğanın kendisine adeta tezat oluşturacak daha bir merkezi anlayış ile bir arada tutmaya meyilli olduğumuzu düşünüyorum. Blame işte benim için tam bu noktada kör kuyuya taşını atıyor. Yüzyıllar, hatta bin yıllar geçtikten sonra insanların, yani bizim anladığımız işlevselliği ve doğa anlayışının gölgesini hala taşıyacak mıyız? Bizi var eden ve bizim var ettiğimiz şehirleri, yapıları edilgen bir yapıdan çıkararak insanlık tarihimiz, hatta biyolojik varoluşun tarihinden biridir olan zihnimizin tasavvur ettiği şekilleri ebediyete erişmesini engelleyecek miyiz? Yoksa artık şehirlerin edilgen bağımlılığından kurtulmasına izin verip artık onları etken bir noktada bizim olmadığımız, Ve nihayetinde onların gerçek tanrı olduğu bir gerçekliğe erişmesine izin verecek miyiz? İzin diyorum çünkü bu zamana kadar onların varlığını tasdikleyen bizler yeri geldiğinde onların büyümesine ve bizsiz var olmasını engellemeye delirecek kadar ileri gidecek miyiz sizce? Blame'in bu konuya cevabı belki de tam olarak yok. Fakat spekülatif mimari çerçevesinde Liam Young'un da dediği gibi spekülatif mimari gerçek mimarinin varlığı için bir Truva atı gibi. İçine sirayet eden pop kültür ve kurguyu kendine mesken edinmiş bir yabancı, deyim yerindeyse ezoterik bir ekol. Onların bu denli genişlemesi için bizler kendi hayal gücümüzle beslemeye devam ettikçe kaçınılmaz sona veya başlangıca objektif bir düzlemde devam mı edeceğiz? Yoksa artık zaman çarkının ters dönmesinin zamanı çoktan geldi mi? Bizim temel mimari veya spekülatif mimari üzerine yaptığımız yorumlama ve yapı söküm anlayışımız belki de aynı şekilde vücudumuzun nörolojik yapısıyla bir alegori oluşturduğunu düşünüyorum. Hatta bununla alakalı olarak nörolojik mimari adı verilen bir düstur da mevcut. Tıpkı Blame'de var olan ve karakterlerimizin içinde yol aldığı şehir gibi nöromimariye göre biz insanlar, yani mimarlar, inşa ettiğimiz veya hayal ettiğimiz yapılar tıpkı insan beyninin nöronları aracılığıyla kontrol mekanizmasını işlevli hale getirdiği gibi birbirine bağlı ve anlık sürekli devinim halinde olan konseptler. Bizler kendimize heterotopik bir anlayış ile binaları ve şehirleri bizden nefret etmeleri veya bizi deneyim etmeleri için kendimizi görebileceğimiz bir ayna olarak inşa ediyoruz. Buraya kadar Blame hakkında çok fazla spoiler vermeden mangadan size sunduğum panelleri okurken bende nasıl hisler uyandırdığı ile alakalı olarak çeşitli hipotezler, argümanlar sunmaya çalıştım. Ama video başında da dediğim gibi Blame'in tüm bu olgulara ve dikotomilere kesin bir karşılığı yok. Fakat benim kabul ettiğim en büyük karşılığı, üzerinde yaşadığımız üç boyutlu düzlemin bizimle beraber veya bizsiz yolculuğuna durağan veya akışkan olarak sürekli devam edecek olması. Kendimizi dış tehlikelerden korumak amacıyla ilk mağaraya girdiğimizden veya saklanmak adına toprağa kazıp içine saklandığımızdan ve sonrasında devasa metropollerin gölgeleri içerisinde huzur aradığımızdan beridir bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Yapıtların bizlerin anılarını taşımasını ve aynı şekilde bizim onların düşlerini ve bizde bıraktıkları anıları taşımaya devam edeceğiz. Bizle veya bizsiz. Nihayetinde onların üzerinde ve işlerinde var olmak, aynı zamanda yolculuğumuzun veya onların yolculuğunun bir parçası olmak bizi edilgen yapmaya devam edecek. Ta ki bir taraf inşa etmeye değil, bu konuda karar vermeye devam edene kadar.
夜に呼ぶ声は月の反射の奥、遠霊遠霊遠霊。ああ。
と背に問われて立ち帰る日よ苦渋で計り。